Senin saat gitti geldi.
Ya bir git yalan söyleme oğlum ya.
Ananı.
Aa, sen kral adamsın lan. Vallahi bak normalde durmam kimseye ama sağlam komik adamsın ha vallahi.
Ananı Ananı. Saatin sallandı.
Ne oldu oğlum? Ne?
Oğlum bismillahirrahmanirrahim. Dur. Belanı sakın yanlış bir şey yapma.
Ne diyorsun anlamadım.
Saatin sallandı. Belanı.
Ne?
Bak korkutucu bir şeyler yapacaksan anana bacına söveceğim.
Oğlum ne alaka, ne diyorsun anlamadım ki.
Oğlum saatin oynadı lan.
Nasıl oynadı anlamadım.
Oğlum şöyle gitti geldi ben.
Deprem olmadı burada.
Bismillah. Arkada özür. <laughs> Oğlum ben çok korkarım, yapma rica ediyorum.
Oğlum şaka maka yapma bak, tek çıktım lan öğrencinin.
Allah belamı versin oğlum bak.
Bak çok ciddiyim, tekim ha. Bak çok ciddiyim.
Allah belamı versin bak.
Oğlum bak bıçak ver elimde. Bıçakla mı gitsem? Ne yapayım oğlum, ciddi misin?
Bak dur kardeşim bak. Sen bana oyun oynamıyorsan ben sana oyun oynamıyorum tamam mı?
Oğlum ben sana niye oyun oynayayım ya?
Dua etmem lazım. Oğlum gördüğüm yanlış değildi lan.
Ciddi misin?
Şöyle. Ne oldu biliyor musun? Baştan anlatıyorum.
Evet.
Şu kapıyı kapatıp gelsene rica ediyorum.
Kapıyı mı? Tamam kapatıyorum. Oğlum korkuttun lan.
Oğlum ben de korktum lan. Götüm 3,5 atıyor amına. Hı.
Oğlum korkutma bak. Bak sen sabahtan beri şaka yapıyorsun zaten.
Dur.
Bak korkutma oğlum, tekim diyorum ya.
Yok oğlum söylüyorum dur.
Allah için ya ben korkuyorum böyle şeylerden. Ne oldu oğlum, sen niye böyle tepki veriyorsun ya?
Oğlum sigara yakmam lazım. Dur yani. Şöyle oldu bak, ne oldu biliyor musun?
Yakma oğlum, ben sevmiyorum sigara.
Senin saat gitti geldi.
Ya bir git yalan söyleme oğlum ya.
Ananı.
O neydi lan? O ne oğlum? Masum geçti gel gel. <laughs> Masum geçti gel. İyi de 10 numaraydı video. Gel gel, mükemmeldi.
Bakayım.
10 numaraydı.
Korktu mu?
Oo!